Yapıyorum yani şu anda. Ama tabii hemen çıkaramam, onu da söyleyeyim.
Selamünaleyküm.
Selam. Mesleğe şöyle, çok hevesliydim. Benim kendi ustam yok. Benim ustam kendimimdir. Ben hiçbir ustayı görmedim. Burada çalışırken kendi kendime usta oldum ve devam ediyorum. Ben 44 numaradan, büyük ayakkabıdan başlayarak acaba küçüklerini yapabilir miyim diye küçüklerini de yapmaya başladım. Ve baktım ki başarıyorum. Devam ettim. 10 milimden 2 milime kadar düştüm. Eşlerim, dostlarım bize bunları yaptığım için gerçekten nasıl yaptınız, nasıl beceriyorsunuz şeklinde kelimeler konuşuyorlar. Ben de tabii çok seviniyorum, övünüyorum kendimden doğrusu. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum. Dünya Rekorlar kitabına girmek istiyorum. İnşallah olur işimiz. 44 numara yaptığım ayakkabıyı büyükten küçüğe getirdim.